Sizlere minik lakaplı 20 yaşındaki Sakaryalı Türkiye şampiyonu bilek güreşçimiz Ferdi Çınar'ı anlatacağım. Rahmetli antrenörü Ferhat Satar hocamız da bu branşa başlayan ve şu an Ahmet Kara hocamız da idmanlarına devam eden Minik, 2020'de bilek güreşine amatör olarak başladım ve ilk liseler arası turnuvam bana güzel bir tecrübe oldu. Sakarya'da 2 sene üst üste birincilik elde ederek Marmara'daki turnuvaya gitmeye hak kazandım. Orada da 3. oldum dedi. Rahmetli antrenörü Ferhat Satar sayesinde branşında profesyonelleştiğini ifade eden Ferdi, ilk senemde 3-4 ay idmanla Türkiye 8.si olmuştum. İkinci senemde derece elde edemedim. Üçüncü senemde 10. oldum ve bu sene yani 4. yılımda ise sağ kol Türkiye ikinciliği, solda ise birincilik elde ettim şeklinde konuştu. Bu sezon Ferhat Satar için hazırlanıp başarılar elde ettiğini ve dünya şampiyonasına gitmeye kazandığını sözlerine ekleyen Minik, hedefim bu sporda ülkemizi gururlandırmak ve en iyisi olmak diyerek sözlerini noktaladı. Ben genç sporcumuza, namı değer Minik Ferdi Çınar'a bu yolda başarılar diliyorum ve kürsüleri daim olsun diyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.